Aslında bizim işimiz acil yardım ama tabii ki vatandaşı da ilk yardıma yönlendiriyoruz. Bir çağrı geliyor, bir operasyon başlıyor ve ben hastaya ulaşana kadar belli bir süre geçiyor. Ve bu belli bir süre aslına bakarsanız hastanın bundan sonraki hayatındaki kaliteyi çok ciddi manada etkiliyor. Bizim bunu engelleyebilmemiz için olay yerinde olaya şahit olmuş vatandaşın yanındaki kişilerin hızlıca ilk yardıma başlaması lazım. Öncelikle hastanın bilinci kontrol edilir. Ardından ağzında bir yabancı bir cisim var mı diye kontrolü sağlandıktan sonra baş geri, çene yukarı manevrası verilerek bak, dinle, hisset şeklinde hastanın nefes alıp almadığı tespit edilmeye çalışılır. Eğer nefes almadığı tespit edildiyse hemen 30 kalp masajına başlanır. Çocukta ağız içinde yabancı cisim varsa çıkartılır. Ardından 5 kurtarıcı soluk baş geri, çene yukarı manevrası ile birlikte verilir. Eğer hala solunum yoksa iman tahtası ikiye bölünerek 30 kalp masajı yapılır. 30 kalp masajının ardından 2 kurtarıcı soluk verilir. Bilinç kontrolü ayak tabanlarından sağlanır. Bak, dinle, hisset yöntemiyle soluk varlığı kontrol edilir. Ardından omuzların altına bir yükselti konularak baş düzlüğü sağlanır ve 5 kurtarıcı soluk verilir. 5 kurtarıcı soluğun ardından yeniden bak, dinle, hisset yöntemiyle soluğun gelip gelmediği, nefesin gelip gelmediği kontrol edilir. Eğer hasta nefes almıyorsa, bebek nefes almıyorsa iki meme başı hiza alınarak iki parmakla 30 kalp masajı uygulanır. 30 kalp masajının ardından 2 suni solunum uygulaması ağız ve burunu kapsayacak şekilde gerçekleştirilir. Öncelikle ağız içi kontrol edilir. Ardından bir cisim varsa sürüklenerek çıkartılmaya çalışılır. Cisim çıkartılamıyorsa kesinlikle müdahale edilmez. Bir kol üzerine yatırılarak ayak düzüzde uzatılır. Sert bir zemin oluşturmak için ayağın üzerine yerleştirilir. Öncelikle sırta 5 vuru gerçekleştirilir. Bebek yan çevrilir. Ağız içi kontrolü sağlanır. Daha sonra diğer kolun üzerine alınarak göğüste kalp masajı yapılan bölgeye 5 adet sürükleme şeklinde bası uygulanır. Ağız içi kontrolü yapıldıktan sonra bu işlem tekrarlanır. Cisim çıkana kadar veya çocuk hareketleri kesilene kadar uygulamaya devam edilir. Kanamanın olduğu bölgeye göre öncelikle temiz bir bez yardımıyla bası uygulanır. Bez ıslandıktan sonra diğer bez çekilmeden üzerine yeni bir bezle bası uygulanır. Eğer kanama hala durmadıysa yakın bir damara bası uygulanarak kol kalpten yukarı bir seviyeye kaldırılır. En son seçenek olarak bir turnike uygulaması yapılabilir. Tek bir kemik üzerine bulduğumuz uzun bir bez yardımıyla veyahut bir kemer yardımıyla ilk önce bir düğüm gerçekleştirilir. Ardından bulunan çubuk, kalem, herhangi bir materyal yeniden düğümlenerek sabitlenir. Daha sonra sıkılığı sağlamak adına sabitlenen materyal çevrilerek sıkı bir ortam oluşturmaya çalışılır, sabitlenir ve beklenir. Ardından 15 dakikada bir yaklaşık 10-20 saniye kadar gevşetilerek kanlanma sağlanır ve bu işlem acil yardım gelene kadar devam ettirilir.
Kırık olan uzuv tespit edilir. Fazlaca hareketten sakınılır. Olay yerinde bulduğumuz ya da ortamda bulduğumuz sert bir materyal kırık olan bölgenin alt kısmına yerleştirilir. Daha sonra bir bez ya da herhangi bir materyal yardımıyla alta bağladığımız sert zemin sabitlenir ve hareket kısıtlanmış olur. Tam tıkanıklığı olan kişi eğilir. Bir el hastanın göğsüne gelecek şekilde desteklenir. Ardından iki kürek kemiğinin arasına 5 tane sürükleyecek şekilde bası uygulanır. Daha sonra cisim çıkmadıysa bir elin parmakları kapatılarak yumruk yapılır. İman tahtasının çıkıntılı kısmına yerleştirilir ve 5 içeriye olacak şekilde J şeklinde içeri ve yukarı olacak şekilde bası uygulanır. İlk yardım eğitimi birkaç gününüzü vererek elde edebileceğiniz, öğrenebileceğiniz bilgilere sahip bir eğitim. Birilerinin hayatına dokunup birilerinin hayatının bundan sonra daha iyi devam etmesini sağlayabilirsiniz. O yüzden ilk yardım eğitimi almanız çok çok kıymetli bizler için.